Ey suskun gecelerin çocukları! Ey tarih boyunca nice yıkımı seyreden gözler! Şimdi söz vakti değil. Şimdi suskunlukla kirlenen yüreklerin hesap vaktidir. Çünkü Gazze kanla yıkanan bir şehir değil artık. O bizim kaybolan onurumuzun adıdır. Her taşında bir mazlumun sesi, her sokağında bir annenin çığlığı var. Dumanla karışmış çocuk isimleri, yitik bedenlere yazılan adsız mezar taşları. Ve siz, ey uyuyan şehirler, ey geceyi rahatça bölüp yastığına başını koyanlar, duyuyor musunuz? Deniz bile çekilmiş kıyılardan, gökyüzü yüz çevirmiş mavi olmaktan ve toprak, toprak taşımıyor artık ölülerini. Gazze'de her sabah bir başka hesap yazılıyor göklerde ve her gece yıldızlar utanıyor ışık vermekten. Ey gökyüzü, şahit ol bu çaresizliğe. Ey toprak, taşı yanan bedenleri, ama taşıma sessizleri.